Hayattan lezzet almanın sırları. Çoğaltın. Dua etmeyi çoğaltın. Selam vermeyi çoğaltın. Gülümsemeyi çoğaltın. Sevmeyi çoğaltın. Olumlu düşünmeyi çoğaltın. Şükretmeyi çoğaltın. Teşekkür etmeyi çoğaltın. Ailenizle vakit geçirmeyi çoğaltın. Kitap okumayı çoğaltın. Egzersiz yapmayı çoğaltın. Hayal kurmayı çoğaltın. Güzel söz söylemeyi çoğaltın. Özür dilemeyi çoğaltın. Hoşgörüyü çoğaltın. Vefa duymayı çoğaltın. Saygıyı çoğaltın. Şunları da azaltmak gerek. Azaltın. İhtiyaçlarınızı azaltın. Stresi azaltın. Televizyon izlemeyi azaltın. Telefonla oynamayı lütfen azaltın. Kafaya taktıklarınızı azaltın. Para harcamayı azaltın. Boşa geçen zamanı azaltın. İnsanlardan beklentilerinizi azaltın. Facebook'u, Instagram'ı, diğer sosyal medyayı azaltın. Kuruntularınızı azaltın. Abur cubur yemeyi azaltın. Tuzu, şekeri azaltın. Şunları da lütfen bırakalım, bırakın. Olumsuz düşünmeyi bırakın. Surat asmayı bırakın. Herkesi eleştirmeyi bırakın. Yapamayacağını düşünmeyi bırakın bir kenara. Başkasıyla alay etmeyi bırakalım. Kibirlenmeyi bırakalım. Kıskançlığı bırakalım. Ön yargıyı bırakalım. Çekingenliği bırakalım. Korkaklığı bırakalım. Şikayet etmeyi bırakalım. Mazeret üretmeyi bırakalım. Bunları yaparsak en güzel, en mutlu günler bizim olacaktır. Ve en güzel günler, en mutlu, en umutlu, huzurlu günler sizin olsun aziz dostlar.